Var mı şöyle caps görüntüleri? Onur biraz ekrana versenize. O caps'lerden Nurella'nın beğendikleri falan falan varsa. Ha.
Aa bu kim bu?
Gökhan, Athena Gökhan'ı.
<laughs> Gök, ay Athena canım benim.
Hayır.
Hay sen.
Bu benim. Bu benim.
Senin, senin.
Eser
Sen misin?
Ben Athena Gökhan'ın tiplemesini yaparken seni de benim suratıma monte etmişler.
Athena Gökhan taklidi yaparken.
Ay niye yaptın?
Bu ne biçim şarkı?
Niye yaptım? İşte skecini oynadım.
Bir daha yaparsan hediye al bana. Altın al.
Neyin altını? Gökhan'ın taklidini yaparken sana niye altın alıyorum ya?
Olma, ona da al bana da.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah, git altın al ya.
Bak.
Alırız. Alırız.
Başka?
Nurellasız adam.
Nurellasız adam.
Ay Nurella Usta'dan bu da güzeldi. Aa ne biçim gazoz.
<laughs> Ne biçim gazoz.
<laughs>
<laughs> Bunu görmemiştim ben.
Başka ne var?
Bunu görmemiştim.
Ay inanmıyorum Merlin. Ay bu ne biçim rüzgar.
Ne biçim rüzgar.
Bunu görmemiştim ben.
Ben bir öncekini de görmemiştim.
Bu kim?
<laughs> Çay. Charlie Çikolata Fabrikası değil mi bu?
Evet.
Aa, bu ay Şaban Bey.
Şaban Bey.
Allah rahmet eylesin. Bu ne? Gözüm görmüyor ki.
Firdevs Hanım yapacağım.
Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım?
Firdevs Hanım ben. Anne Bahçeli'de. <laughs>
Hepsine yetişme mümkün değil ama şu an o kadar fazla var ki harbiden. Biz de böyle.
Bu kim? Bakkallıkta yerler aşk için çıktı. İncir reçeli bu ne biçim? <laughs> Ha, bu ne ayol? Ay bakar mısın?
<laughs> Leo.
Leon.
<laughs> Al yazma mı?
Al yazmalı. <laughs> Ah bu
Ya bu
Ya bu
benimki, bu ne biçim
işte ne
efsane.
gemi ya.
biçim gibi.
Ne biçim gemi.
Ay bu. <laughs>
Çabuk.
Çabuk çiz.
Çabuk çiz bu Mona Lisa. Çok güzel, bunu seviyorum.
Yani gerçekten
Ay tansiyonum düştü.
Ye şunu.
Ye şunu.
<laughs> Pamuk Prenses'in annesi.
Ay çok şeker ya.
Pamuk Prensesi.
<laughs>
Aa, <laughs> İnanmıyorum ya. Kolum ağrıdı ayol. <laughs> Şaka gibi ya. Aa. Ay emoji de bile ya vallahi.
Emojiniz var ya.
Ya
Emojim var bugüne bugün yani.
çok güzel ya vallahi.
Emoji.
Alkışlar hem o zekalara gelsin hem de tabii ki.